Ee, sende şey var mı?
Verimlilik bir mi?
Neydi lan o? Level var mı sende level?
Level yok vallahi. Level bir, bir tanesine basabiliyorum sadece. O da verimlilik bir veriyormuş. Biraz bunları kırayım da level kasayım.
Hmm.
O deli dehşet level veriyor la bu. altı oldum. Bas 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 bas. Oy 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 oy. Bas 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 bas.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Şu an mouse'um bayram ediyor mouse. Evet bayağı bir oldu yani. Gerçekten bayağı bir topladım. Neyse şimdi şey yapayım. X P'lerimle. Şöyle diyeceğim de bu on iki X P'ymiş. Hmm. O zaman kendim ya yapacağım. Serdar.
Ha efendim.
He, konuşmuyor yani. Niye konuşmuyor diyecektim.
Level kasıyorum valla.
Valla ben de e, ip nereden buluruz?
İp, koyun falan keserek bulabiliyorsun herhalde.
Fazladan şey var mı sende? E, yay var mı fazladan?
Yok.
Hmm, bu <laughs> şey camda da. Abi bir sürü derim var. Ne yapacağım ben bu kadar deriyle ya?
Benim de var valla.
Deri zırh mı yapacağım? Ne yapacağım? <laughs> Deri zırh. Ben bura ben şuralara gezeyim, sen bana bir şey olursa söyle.
Ya on seviyem var da. Bir dakika tamam. Koruma iki.
Hem hem koyun moyun bulursam, bir şey bulursam. Adamı bu görürsem ben de sana söylerim zaten. Ama çölün ortasına atması biraz kötü oldu ya. Aa, sınır geliyor la buraya.
Harbi ya.
Buradan sınır geliyor.
Evet, sınır var sınır. Adamlar nereye gitti?
Bir de yumruk büyüsü istiyorum ama yum-
Kaç? Kanka bizle birlikte bir kişi kalmış.
Hmm. Onun da canı o, o ne lan? Bir tane de şey var, onun canı yarım gözüküyor. O herhalde şey, hile koruması. Hile korumasının canı yarım mıymış? Hmm.
Bende full gözüküyor.
Ya sen lava aldın mı? Sen adam lava atmıştı ya altına. O lava aldın.
Evet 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 evet.
Ha iyi iyi iyi. Alan geliyor. Alan geliyor.
Adam nerede?
Alan geliyor. Büyü yapıyorsan yap. Çabuk yap. Çabuk yap büyü yapıyorsan.
Niye?
Bak alan geliyor alan.
Oğlum,
Alan geliyor alan. Çabuk çabuk.
ya levelim yok. Kaç levelim var?
Elmas pantolon.
Kaç levelim var? Kaç levelim var?
Benim mi? Şu an on.
Aa, yapam.
Koruma bir. Hmm. Bendeki ne? Kırmızı koruma. Hasar koruması kırmızılık. Hem koruma hem e, diğer korumayı basabiliyor muyum aynı anda? Basabiliyorsam deneyeyim.
Bekle. Tam gelmiyor sanırım sınır. Bekle.
Yok ya, olmuyormuş.
Sın-
Neyse. Lan
Bekle bekle. Sınır bitecek sanırım.
bitiyor mu sınır?
Bekle bakacağız. Geliyor biraz daha.
Gelirse kırak. Gelirse gelirse sen şey kır.
Ve
Büyü masasını kır, ben diğer kitapları kırıyorum.
Geldi.
Kır sen bir mısın?
Kıramıyorum ki.
Ben kırdım bunu. Kırdım, çoğunu aldım.
Gitti.
Gel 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 gel. Gel o adam bulak da bitirek. Gel.
Harbi zaten o kadar şeye gerek yok.
Pusula, pusula falan olsa daha kolay olurdu da. Öyle bir şey yok maalesef ki.
Nerede lan o?
İstersen ilk sen P V P at. Daha sonra ben P V P atayım. Ya da ikimiz aynı anda mı dalalım? Alan şuraya doğru daralıyor.
Nerede?
Burada bir yerde olabilir. Belki yerin altındadır. Bilemeyiz. Belki maden falandır.
Aynen dün biz dün oynamıştık.
Aha.
Kanka adam saklanıyordu.
Saklanıyor muydu? Ee.
Ee, yine yerin altına falan pusmuş olabilirler.
Lan alan durdu.
Olabilir bu arada.
Alan gözükmüyor. Sende de gözüküyor mu? Alan bir durdu sanki, durak.
Ha, gözüküyor gözüküyor. Gözüküyor.
Bende alan gözükmüyor. Ha, şu an gözüküyor. Uzakta olduğum için herhalde. İyice yaklaştı alan. İyice iyice. P U B G misal. Lan gel lan buraya. Eşek. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne deniyorsun? Oğlum bu çocuk nerede? Lan nereye saklandı? Toprağın altına mı kaçtı?
Olabilir.
Kırsana ya toprağı falan.
Evet.
Şu T N T'leri patlatak dur. Belki buluruz, çıkar bir yerden.
Aa, aynen.
Dur şunu şunu at. Hadi patlatıyorum. Kaç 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 kaç, uzakta dur. Önünü kapat blokla. Önünü kapat blok. Ee,
<laughs>
nerede bu? Kaktüslerin arkasına falan bak diyeceğim yo. Bruh Reis.
Kaktüslerin arkası.
İsmi de Bruh Reis. Bruh, Bruh ediyor adam bizi. Lan oltam düştü. Oltam düştü. He. Nerede oğlum bu? Lan nereye gitti bu ya? Nereye gitti?
Adam yerin altına saklandı büyük ihtimalle.
Bug mı yaptı ya acaba?
Yo yo yerin altında olabilir.
Dur ben bunları kırıyorum aga.
Hayır direkt bayağı en aşağılara gitmiş olabilir.
Kır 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 kır. Lan!
Hmm.
Lan kaktüsü kırınca odun veriyormuş.
Nasıl lan?
He. Az önce dene. Define kazar gibi kazacağım. Bulacağım. Bulabilirsem. Hala kazıyorum. Nerede bu adam ya? Nereye kayboldu ya? Aha adamın ismini gördüm, ismini gördüm Serdar. Serdar.
Ha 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 ha.
Adam burada burada bak. Gel.
Dur bekle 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 ben. Nerede?
Bak burada adam. Adam burada. Bunun altında.
Ha nerede?
Bunun altında, bunun bunun. Adını gördüm az önce bunun altında. Tam burada bak, burada.
Aha, aha sana vuruyor.
Burada burada burada.
Lav koy, lav koy oraya. Oraya lav koy. Heh.
Lan.
Dur vur vur. De fall damage. Heh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Gayet eğlenceliydi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.